Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi beyin ve sinir cerrahisindeki başarılı operasyonlarla kendini kanıtlamış durumda. Bu alandaki cerrahi müdahalelerde kullanılan cihazlarını yenileyen hastanede operasyonlar artık çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Böylece hastaların başka illere gitmesine de gerek kalmıyor. Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Taylan Oksay'ın öncülüğünde üst düzey beyin ve sinir cerrahisi ameliyat mikroskobu ve tam endoskopik omurga cerrahi sistemi hastaneye kazandırıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ali Serdar Oğuzoğlu, yeni kazandırılan yeni mikroskop cihazı sayesinde beyin ve omurilik tümörleri başta olmak üzere pek çok hastalığın daha güvenli yapılabildiğini ve şehir dışına hasta sevklerinin önemli ölçüde azaldığını söyledi.
Son 2 yıllık dönemde bizim kendi kliniğimize üst düzey bir ameliyathane mikroskop ve tam kapalı omurga ameliyatları için bir endoskopik omurga sistemi cihazı kazandırıldı. Aslında beyin cerrahisi son derece teknolojiye açık bir branştır. Şimdi teknoloji bağımlıyız daha doğrusu. Daha önceden de bizim mevcut olarak kullandığımız ameliyat mikroskoplarımız vardı ama 23 yaşında bir cihazdı. Artık yedek parça temini yapılamayan bir cihaz olduğu için ileri düzey bir mikroskop kazandırıldı. Bu mikroskop sayesinde sadece Isparta için değil, çevre illerde dahil bölgedeki onkolojik cerrahi, yani kanser cerrahileri, beyin tümörleri, omuriliğin tümörleri, omurilikteki mikrodiskektomi dediğimiz mikroskop altında yapılan fıtık ameliyatları, vasküler cerrahi dediğimiz damarlarla ilgili patolojilerin birçoğunu artık daha güvenli, komplikasyonları daha az şekilde yapabilir hale geldik. Daha büyük şehirlere sevk sayımızda da ciddi oranda azalma oldu. Çünkü yeterli düzeyde bir akademik kadromuz var. Hizmet hastanesinin nosyonundan çok daha çok eğitim veren, geleceğin doktorlarını, geleceğin beyin cerrahlarını yetiştiren bir kliniğiz. Bu yüzden bu mikroskop bizim hem hizmette hem de eğitim anlamında birçok açığımızı, ihtiyacımızı karşılar durumda.
Tam endoskopik omurga cerrahi sistemi sayesinde yüzün üzerinde hastayı başarılı şekilde tedavi ettiklerini belirten Oğuzoğlu, hastaları doku kaybı olmadan çok kısa sürede taburcu edebildiklerini vurguladı.
Omurga ile ilgili de tam kapalı endoskopik omurga sistemi de yaklaşık Kasım ayından beri aktif olarak kullanıyoruz. Şu ana kadar 100'ün üstünde vakayı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Bu ameliyatın birçok diğer tekniğe göre avantajı hastaların çok kısa sürede iş gücü kaybı olmadan sosyal hayatına geri dönebilmesi, kas, kemik dokularına hiç dokunmadan, doku kaybı olmadan sadece patlayan fıtıkları çıkarılıp hastaların ağrıdan muzdarip oldukları dönemin en kısa sürede atlatıp sosyal hayatlarına geri dönmesi hedefleniyor. Bu da kamusal anlamda bölgemizde sadece bizim hastanemizde yapılıyor. Ama bu tabii ki eğitimlerimiz de devam ediyor. Bizden yetişen uzman arkadaşlarımız gittikleri yerlerde de bu eğitimler sayesinde bu ameliyatları yapar konuma geliyor. Bu yüzden gayet mutlu ve huzurluyuz.